Emlak Kılavuzu'ndan herkese merhaba. Bugün Begüm'le beraber yine çok güzel bir portföy tanıtıyoruz.
Merhabalar, bugün satış yetkisini yeni aldığımız ve tabiatın tüm güzelliklerini içinde barındıran Yuvacık'taki çok şık tasarlanmış, kaliteli malzemeleriyle donatılmış, özel havuzlu harika bir villa ile karşınızdayız. Yuvacık, Kocaeli'nin Başiskele ilçesine bağlıdır ve İzmit merkeze on kilometre mesafede yer almaktadır. Şehrin gürültüsünden sıkılanlar, doğayla baş başa kalmak isteyenler ve özellikle İstanbul'da yaşayan kişiler rahat bir nefes alabilmek için Kocaeli'nin Yuvacık ilçesini tercih etmektedirler. Yeşilin eşsiz tonlarıyla boyanmış ormanları ile huzurun adresi Yuvacık'ta doğa sporları ile yakından ilgilenebilirsiniz. Yuvacık'ta gezilecek yerler arasında Yuvacık Barajı, Menekşe ve Aytepe Yaylaları, Beşkayalar Tabiat Parkı ve Taşköprü bulunmaktadır. yüz elli bir daire ve on villadan oluşan Manar Yuvacık Projesi'nin içerisinde yer alan villamız dört yüz yirmi beş metrekare müstakil bahçe içerisinde yer almaktadır. Toplam iki yüz altmış metrekare inşaat alanına sahip dört artı bir villamızda özel havuz ve Türk hamamının yanı sıra kapalı garaj, giyinme odası, çamaşır odası, şömine ve üç adet balkon bulunmaktadır. Villamızın girişinde boydan boya oldukça kullanışlı ve şık bir vestiyer kullanılmış olup alt katında elli beş metrekare geniş ve ferah salonu ile birlikte on beş metrekarelik kış bahçesi toplamda yetmiş metrekarelik kullanım alanına mevcuttur. Buna ek alt katımızda ebeveyn banyolu on sekiz metrekarelik bir oda ve terasa açılan yirmi iki metrekarelik mutfak yer almaktadır. Üst katımızda bizi ferah ve yüksek tavanlı koridor karşılıyor. Villamızın üst katında kırk bir metrekarelik ana yatak odamız ve ortalama yirmi metrekarelik iki adet yatak odamız yer almaktadır. İkinci katımızda ana banyo, Türk hamamı ve çamaşır odası ile toplam yirmi bir metrekarelik bir alanda bulunmaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu portföyle ilgili bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Emlak Kılavuzu'ndan bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.